Selam yazalım.
Hatta
Reklam çıktı arkadaşlar. He, selam.
arkadaşlar hatta istiyorsanız biz hemen videoyu durduralım, alalım adresi.
Aynen ya, dur bir.
Hadi durdur.
Yok lan sana ne? İptal ettik lan. Lan ben Efe. Ne yapayım?
Efe kim lan? <laughs> Efe kim lan?
Arkadaşlar.
Biz adres alıp hemen gelelim. Değil mi?
Simsimi adresini ver.
Ver.
Simsim adresini ver yazdım. Tamam, hemen yanında.
Nerede lan, tövbe tövbe.
Tövbe tövbe arkadaşlar.
Tövbe.
Arkadaşlar. Arkadaşlar adres alıp geleceğim Simsimi'den. Arkadaşlar Simsim adresini verdi. Hemen gidiyorum ben o adrese. Arkadaşlar şu an dışarıdayım. Simsim'in verdiği adrese gidiyorum. Arkadaşlar Simsim'in verdiği adrese geldik. Ben kameradan göstereceğim mecbur size. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Buralarda olabilir mi arkadaşlar ya? Şöyle hosting olma, ben korktum ya. Arkadaşlar korktum. Bir tekrar gireyim şuraya. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar devam ediyoruz. Sigome. Arkadaşlar bu ne? Burası neresi arkadaşlar böyle? Bir arkadaşlar Simsimi. Arkadaşlar Simsimi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Tam yanındayım.
Simsimi'yi gördünüz mü? Işık da yok galiba burada.
Demiştim hemen yanındayım.
Arkadaşlar.
Demiştim.
Sigome. Arkadaşlar tekrar bakacağım.
Demiştim sana.
Arkadaşlar gördüm.
Hemen yanındayım.
Takip ediyor arkadaşlar.
Demiştim.
Simsimi'yi ilk defa gördük ha. Arkadaşlar şöyle bir bakayım arkadaşlar. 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 Çok korkuyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar. Simsimi'nin adresine gittim. Görmüyor musunuz aga?
Hemen yanındayım demiştim.
Arkadaşlar inşallah üstüme koşmazsa öyle çekiyorum onu. <laughs> Arkadaşlar. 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 Çok korktum. Gerçekten. Gel buraya falan diyor. Ben bir gidip geliyorum arkadaşlar. Oh arkadaşlar. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Simsim beni öldürecek çünkü.
Sıkıyorsa kapat.
Simsim beni öldürecek. Arkadaşlar bana vuracak Simsim'i.
Lan vuracağım.